İftarda kendini tutamadıysan, çok yediysen, özellikle soğan yediysen, ben çok denk geliyorum yani. Özellikle iftarda böyle soğan sarımsağı seven bir millet olduğumuz için kimse dikkat etmiyor çok fazla. Geçen bir camide denk geldim. Ya Allah razı olsun adam. Adama da belli ediyorum ya, şöyle kılıyorum. Ve şey de diyemiyorum ben kendi kendime. Ya ben gideyim başka yere diyorum ki lan başka bir adam gelecek, onun namazı fesat olacak şimdi. Bu sarımsak bize düştü, hadi bakalım diye düşünüyorum. <laughs> Tamam, adamla namaz kılıyoruz. Ben şöyle nefes alıyorum, tamam mı? Kafamı biraz sağa çevirmişim yani. Buradan çünkü inanılmaz bir koku. <laughs> Ben ciddi rahatsız oluyorum yani. Ciddi rahatsız oluyorum. Abi adamla en son selam veriyoruz ya. Selamı verdik. Adama vitrin sonunda şöyle bir bakış attım. Şöyle duruyorum ya. <laughs> Adam da bana şöyle bir şey yaptı bak. Orada bütün mesele halloldu benim. Abi öyle bir mahcup baktık yani. Kardeşim ne yapayım yani. Yaptım bunu bir kere. Benim o dayının bir özelliği vardı. Dayı geğiriyordu ve şöyle ama. Diyor ya sana şu bak. Ben bunu duyuyorum ya hemen hop yapıyor, havuza girer gibi, tamam mı? Sonra böyle ince bir nefes gitmiş mi? Gitmiş, tamam. Abi böyle namaz mı olur? Namazda huşu falan kalmadı ya. Abi çok acayipti ya. Bir sonraki Reels'e geçmeden keyfe kederi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ha.